Bağlaçlar konusuyla devam ediyoruz. Bağlaçlardaki ilk işaretimiz ve olacak. İki Z çengel şeklinde, bunları iç içe geçirdiğimizde V kelimesini oluşturuyoruz. Veya ya da kavramını oluşturmak için iki yapıyoruz, avuç içi aşağıya bakacak şekilde. Sonrasında bunu ters istikamete döndürüyoruz. Veya ya da. İle birlikte ya da Leyla ekinin karşılığı olan kelimemiz ise bu şekilde gösteriliyor. İle birlikte. Ama kelimesinde ise bunu biraz da mimikle desteklemiş olacağız. Ama şeklinde yapıyoruz. Sonrasında gibi kelimesi var. Yine ya da yapar gibi ama bu sefer parmaklarımız hareketli şekilde gibi. Sanmak, o sandım, şu sandım derken kullanılacak bir kelime. Tüm parmakları birleştirip içimize attık. Sanmak kelimesi olmuş oldu. İçin kelimesi işaret dilinde aslında bizim için önemli bir kelime. Çünkü anlamları pekiştirirken kullanabileceğimiz ve tam olarak cümlelerin içerisinde anlamı verebilecek bir kelime. İçin demiş oluyoruz. İçin ya da D'de anlamlarına da gelmiş oluyor. Sonrasında sizsuz eki var. Bu sıfatları olumsuz yapan bir ek. Yani sevgisiz, tatsız, tuzsuz derken kullanabileceğimiz bir ek. Onda da hiç işaretiyle aynı. Hiç aynı zamanda sizsuz, yani sevgisiz gibi kullanabilirsiniz. Li, lu ekinde ise daha çok memleketlerde kullanılan bir ek. Yani İzmirli, İstanbullu derkenki gibi. Örnek olarak göstereceksek de İzmir, Li şeklinde yapmış oluyoruz. Yani son iki harfi yazmış olacağız. Ya da İstanbul, Lu şeklinde yapabilirsiniz. Son olarak mimu soru ekimiz var. Bunda da hayali soru işaretimizle birlikte mimu soru ekini sorabiliriz.